Serkan, e, güzel bir galibiyet. E, rakibi sirküle ettik, e, sirküle ettik sahada ve üç puan aldık. Yukarılara doğru tırmanıyoruz. Neler söyleyeceksin?
Valla e, haftalarca yüzümüz gülüyor. Deplasmanlarda birer puanla yetinmeye çalışıyoruz. Ama e, kendi sahamızda üç puan almanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Sevgili belediye başkanımız Ömer Günel de buradaydı. Beraber maçı izledik. E, yakında, yakında belediye başkanımızın açıklayacağı çok güzel haberler var. Kuşadası gençlik sporumuz için. üç puan aldığımız için çok gururluyuz.
Evet.
E, yağmurun yağmasıyla, sahanın birazcık çamur olmasıyla biraz dolayı ama yine de e, maçı almayı bildik.
Ağırlaştı, evet.
E, çocuklar çok iyi motive oldular artık. Şampiyonluk yolunda bir adım daha attık. Ve bu şampiyonluğu Kuşadası taraftarına ve Kuşadası halkına hediye ediyoruz. Ee, ilerleyen günlerde bize desteklemelerini, taraftarın tekrar buraya gelmelerini bekliyoruz.
Lay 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 lay
Sevgili kardeşim Coşkun. <laughs>
Peki, başarılar.
lay Kuşadası.